Herkese yeniden merhaba. Bu hafta beklediğimiz gibi çok hareketli. Ama formasyonlardan ne yazık ki negatif yönde sinyaller geldi. Örneğin Ethereum'da baktığımız bu üçgen formasyonunun büyük bir mumla beraber kırılım yaptığını ve düşüş trendinin başladığını söyleyebiliriz. Ethereum için ilk hedef olan 4175 dolarlardan hafif bir sıçrama yapmış olsa da şu an 4200 doların üzerindeki Ethereum aslında altcoin'ler için düşüş sinyalini de veriyor. Hedefte düşüş trendinin devamı ile birlikte 4000 dolara kadar gidebileceğini öngörebiliriz bu hafta içerisinde. Cidden bu hafta hareketli bir kripto para piyasası göreceğiz ama maalesef düşüş trendi hakim olacak. Ripple için de bu örneği görmüştük. Şimdi hızlıca grafiklere bakacağım. Ripple için ilk başta aslında üçgen formasyonundan kırılım gelmiş ama 3 dolar üzerinde dayanmıştı. Şimdi 3 dolar direnç olarak çalışıyor. Yani 3 dolar üzerindeki satış baskısını Ripple kırabilecek mi? Buna bakacağız. 2.90'lara, daha sonra da hızlı bir şekilde 2.75 dolar seviyesine gerileme yaşanabilir. Bitcoin'de 116.250 dolarlardaki desteğinin dayanamadığını yine kuvvetli bir kırılım gelmesiyle ve bu bölgenin satış baskılarıyla direnç olarak çalışmasıyla fiyatın daha da aşağıya gittiğini gördük. Artık bir sonraki hedef olarak 113.250 dolarlar, hedef demeyelim de destek bölgesi hızlıca inebileceği nokta olarak öngörülebilir. 175 dolar seviyesi de Solana için yaklaşık destek olacak ilk başta. Zaten 177'lere kadar gerilemiş. BNB hala diğerleri kadar kuvvetli bir düşüş yaşamadı diyebiliriz. Hala desteklenen bir trend ve yükselişin biraz daha devam ettiğini söyleyebileceğimiz bir altcoin. Ama sonu AVAX gibi olabilir. AVAX'a bakın. Düşüş doğrulaması gelmesiyle birlikte 24 dolardan hızlı bir şekilde 22.75 dolarlara düşüş yaşanmıştı. Bir küçük sıçramayla şu an 22.9 dolarlarda ama o da 20.6 dolar seviyesinden başlattığı yükselişi kaybedebilir. Yükseliş trendinde olan birkaç önde gelen altcoin'den biri, hani ilk 100 içerisine baktığımız zaman OKB'yi söyleyebiliriz. Sui için ilginç bir haber var. Bu Ethereum'da yükselişi başlatan haber aslında. Sui Robinhood'da listelenmeye başlamış. Robinhood hem kripto para hem hisse senedi alıp satabileceğiniz Amerika'da işlem gören bir platform. Bakın burada Ethereum'da Robinhood'da listelenmeye başlamasıyla birlikte 2100 dolarlardan 4800 doların üstüne %100'ün üzerinde bir yükseliş gördük. Ama aynısı benzer oranda Solana için olmadı mesela. Bakalım bu Sui'yi hareketlendirecek mi? Sui'nin grafiğinde şöyle bir ayrıntı da var. Daha önce yaptığı hareketlere bakarsak şimdi 3.5 dolardan kuvvet alıp tekrar 3.5 dolara inmesinden sonra hızlı bir şekilde 4.4 dolarlara yükseliş yaşamıştı. Sonra tekrar aynı şekilde 3.5 dolardan kuvvet alıp benzer şekilde 4 dolarların biraz üzerine kadar çıkabildik. Tekrar 3.5 dolara geri geldi. Buradan yine bir sıçrama döngüsüne girecek mi ve bizi 4 dolar üzerine çıkaracak mı bakalım bu Robinhood haberiyle birlikte. O yüzden bu düşüş döneminde gözüm ekstra bir Sui'de olacak. Grafik kendini tekrar edecek mi diye. Düşüş trendi bu haftaya hakim olacak. Şimdi yine destek seviyelerinden sıçramalar olacak mı? Havayı tersine döndürecek bir haber gelecek mi? Onu takip edeceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle alış yapmak için seviyelere dikkat etmemiz lazım. Yine haftanın devamında birlikte piyasayı takip edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.